Merhaba, bugün sizlerle birleştir fonksiyonunu ve metin birleştir fonksiyonlarından bahsedeceğiz. Birleştir fonksiyonu ile ilgili bir örneğimiz var. Bu örnekte mahalle, cadde, sokak, numara ve daire gibi bilgiler var. Bu bilgileri birleştirmek istiyoruz. Zaten birleştir fonksiyonu bu tarzda birbirinden ayrı kelimeleri birleştirmek için kullanılır. Genelde bu işlemi yaparken birleştir kullanırız ama metin birleştir fonksiyonunu da kullanabiliyoruz. Onu da birazdan bahsedeceğiz. Birleştir fonksiyonunu yazarken eşittir birleştir yazıyoruz. Yazacağımız ilk kelimeyi seçiyoruz. Seçtiğimiz her kelimeyi, yani birleştireceğimiz her kelimeyi seçmemiz gerekiyor. Bu işlem için bu biraz zamanımızı alıyor bu işlem. Ama yine de bunu kullanmamız, yerine göre kullanmamız bize fayda sağlıyor. İkinci kelimeyi seçelim. Üçüncüsünü. Bu şekilde birleştireceğimiz her kelimeyi seçmemiz gerekiyor. Pardon. Enter'a bastığımızda fonksiyonumuz çalışmaya başlıyor. Yalnız birleştir komutunun böyle bir dezavantajı var. Yazdığımız her şey yan yana oluyor. Yan yana birleşiyor. Bizim yan yana birleşmesini istemediğimiz için aralarına boşluk koymamız gerekiyor. Boşluklar için de ayrıca bir işlem yapmamız gerekiyor. Hemen onu yapalım. Çift tırnak içerisinde boşluk karakteri. Bunu yapmamızın sebebi istesek farklı hücreden de boşluk alıp kullananlar oluyor ama o pek önerdiğimiz bir yöntem olmuyor. Biz şimdi bu verileri boşlukla birleştirmeyi istediğimiz için bu şekilde yapıyoruz. Boşluk karakteri metinsel bir ifade olduğu için tırnak içerisinde yazıyoruz aslında. Yazmaya devam edelim. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. Burayı kopyalayalım. Hızlıca yazmaya devam edelim.
Evet, verilerimizi boşluklu şekilde yazmış olduk. Yalnız birleştir fonksiyonunu gördüğünüz gibi birleştirmeyi istediğimiz her veri için bu şekilde farklı veriler tanımlayabiliriz aslında. Her defasında istediğimiz şeyle birleştirmeyi gösterdiğimiz için aslında ben buraya yıldız yazsam, şuraya tire koysam, bunlar o şekilde birleşmiş olacak. Aslında birleştirin avantajı bu. Fakat dezavantajı ise her şeyi tek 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 yazmamız gerekmesi. Şimdi bunu köşedeki artıya çift tıklayarak tüm sütunlara uygulamış olduk. Birleştir komutu genelde kırp fonksiyonuyla da kullanılır. Onu da bir sonraki örnekte göreceğiz. Şimdi bir de metin birleştire bakalım. Metin birleştir fonksiyonu Office 365 ile gelen yeni bir fonksiyon. Bu fonksiyon da birleştire göre daha avantajlı ama dediğimiz gibi yerine göre kullanıldığında işimizi kolaylaştırıyor. Her ikisi de farklı açıdan bize yarar sağlıyor. Şimdi burayı silelim ve bir de metin birleştirle nasıl kullanabiliriz onu görelim. Eşittir metin birleştir. Bu fonksiyonda gördüğünüz gibi 3 parametremiz var. Birinci parametremiz birleştireceğimiz kelimeleri ne ile birleştirmeyi istediğimizi belirlediğimiz alan. Sınırlayıcıyı boşluk olarak ta en baştan söylemiş oluyoruz. Yani burada sınırlayıcımız nokta mı, boşluk mu, tire mi veya bir harf veya bir sayı mı, neyse onu belirlememiz gerekiyor. Noktalı virgül. İkinci parametrede doğru ve yanlış diye iki seçenek karşımıza geliyor. Burada ise boşlukları, boş hücreleri yok say. Birinci seçenek bu. Yani eğer A ve B sütunları arasında örneğin bir boşluk varsa onu görmezden gelelim mi diye soruyor. Biz bunu evet görmezden gelelim diyoruz. Noktalı virgül. Artık bunları tek tek seçmeme gerek yok. Tek seferde sürükleyerek seçiyorum ve parantezi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi tek kalemde kolayca yazdığımız bir fonksiyon. Yani birleştirmeyi istediğimiz kelimeleri eğer tek bir belirteçle birleştireceksek bu bizim için çok hızlı bir yöntem oluyor. Yine buraya çift tıklayarak hızlıca yapıştırabiliriz. Hatta bir fonksiyonu, burada yazdığımız bir fonksiyon, bunun bozulmasını paylaştığımızda bu dosyayı bozulmasını veya yanlış bir değişikliğe uğramasını istemiyorsak bunu Ctrl C ile kopyalayıp sağ tıklayıp değer olarak yapıştırabiliriz. Değer olarak yapıştırdığımızda fonksiyonlar gider, metinlerimiz buraya gelir.
İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde tekrar birleştir fonksiyonunu kullanacağız ama burada daha farklı bir yöntem kullanacağız. Gördüğünüz gibi B, C ve E sütunlarında, hatta tüm sütunlarda neredeyse boşluklar var. Bir hücre doluyken bir diğeri boş. Peki bunu nasıl birleştirebiliriz? Eşittir birleştir yazalım. Bakalım neler olacak. Pardon. Fonksiyon tamamlanmadığı için şu an böyle bir hata geldi. Hemen birleştir tekrardan yazalım. Birinci metnimi yazdım. Noktalı virgül. Boşlukla birleşsin diyorum. Şunu kopyalayalım. Pardon. Ctrl C. Şimdi ikinci hücrem. 3. Şurada noktalı virgülümüz de eksik. Tamam. Şimdi bu parantezi de kapatalım. Gördüğünüz gibi Ali Doğan ismi aralarında fazla boşluklarla kapandı. Bizim istediğimiz şey gördüğünüz gibi düzensiz verileri bir arada yazmak ama birleştir fonksiyonu tek başına işe yaramadı. Çünkü bunu diğer hücreleri de kopyalayalım. Bakalım onlar nasıl olacak. Veriler birleşiyor ama aralarında boşluklu hücrelerin sayısına bağlı olarak aradaki boşluk sayısı artıyor gördüğünüz gibi. Bizim burada işimizi kolaylaştıran şey ikinci bir fonksiyon olabilir. Genelde demiştim ya az önce kırp fonksiyonuyla beraber kullanılır diye. İşte onu burada kullanıyoruz. Başına kırp yazıyoruz ve parantezi tekrardan kapatıyoruz. Bunu yazdığımızda Ali Doğan ismi doğru şekilde yazılmış oldu. Buraya çift tıklayıp tamamının düzgün yazıldığını gördüm. Tekrar çift tıklayarak tamamladım. Bunun bize ne faydası var diye soracak olursak, örneğin bu Ali Doğan isimli bir personel olsun. Bu personeli bir tabloda, personel listesinde aradığımızda eğer başında ve sonunda boşluklar varsa düşey ara fonksiyonu yazdığımızda örneğin o kişiye ait verileri bulamayız veya filtrelemek istediğimizde Ali Doğan adlı kullanıcıyı o filtre içerisinde göremeyiz. Bundan dolayı aslında kırp fonksiyonu bizim işimizi kolaylaştırıyor. Yine istersek sağ tıklayıp değer olarak yapıştırabiliriz, kopyalayıp yapıştırabiliriz. Peki burada metin birleştiri nasıl kullanırız? Hemen onu da görelim. Onu da şuraya yazalım. Eşittir metin birleştir. Sınırlayıcımız boşluk.
Noktalı virgül. İşte o az önce boşlukları yok say veya boş hücreleri dahil et olayı aslında burayı temsil ediyor. Gördüğünüz gibi burada iki tane boş alanımız var. Boş hücreleri ben yok saymak istiyorum. Tıklıyorum. Noktalı virgül ve artık tüm hücrelerimi bu şekilde seçerek parantezimi kapatmam yeterli. Pardon. Şuraya kadar taradığım için yanlış oldu. Ben F'yi çıkaralım. E'ye kadar yapalım. Tamam. Çift tıklayarak aşağı kadar dolduralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yazabilirsiniz. Bu biraz düzensiz bir veri. Düzensiz verilerde aslında bu işlemi yapmamız için hızlı doldur işlemi var. Bu işlem yine Office 365'te gelen bir özellik. Burada biraz birkaç kere deneyerek buluyoruz ama diğer az önceki gibi düzenli bir verimiz varsa bu işlemi hızlı doldurla yapabiliriz. Hızlı doldur bir örnek gösterdiğimizde diğer örnek, yani diğer anlatılan videolarımızda da görebilirsiniz. Bir örnek gösteriyorsunuz. Örneğin birinci hücredeki ismi yazalım. Boşluk Ali Kemal diyelim ya da kolayca şu numara bilgisini yazalım. 85 diyelim. Bu şekilde yazıp Ctrl E'ye basarsanız tüm verileri örnek alarak doldurabiliyor. Düzenli verileri bu şekilde de doldurabilirsiniz. Fakat bu da dediğimiz gibi bir 365 özelliği. Metin birleştir ve birleştir özellikleri bu şekilde kullanılabiliyor. Daha fazla bilgi almak için diğer canlı yayınlarımızı ve videolarımızı izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.